Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün size bir diyet tarifi daha vereceğim. Yani çok güzel bir diyet tarifi. Bayağı bir malzemesi var. Böyle bir 6 tane bir malzemesi var, 6 adet. 6 malzemeli. Şimdi size malzemelerimi söyleyeceğim. Hava bugün harika. Kaç gün yağmur yağdı. Bugün açtı yani, güneşi gördük bugün Didim'de. Bayağı yağmur yağdı birkaç gündür. Şimdi adına tatlı demişim. Bilmiyorum nasıl tatlı yazmışım. Tarifi söylüyorum. Bir fincan badem. Ben onları ayarladım dün. Annem bademleri, cevizi kırdı. Bir su bardağı ceviz. Bir fincan Hindistan cevizi tozu. Bir yemek kaşığı kakao. 2 yemek kaşığı bal. 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi ve üstüne eritilmiş bitter çikolata. Onu da yapacağım, bitter çikolatayı eriteceğim ve buzlukta donduracağım. Bakalım nasıl olacak. Malzemelerimi tezgaha hazırladım. Birazdan çekime başlayacağım. Ben de merak ediyorum yani. Bayağı güzel malzemeleri var. Cevizin girdiği, bademin girdiği her şey çok güzel oluyor. Hindistan cevizi. Yani hepsi yani çok güzel oluyor. Birazdan başlıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, malzemelerim burada hazır. Şimdi size malzemeleri göstereceğim, söyleyeceğim. Şöyle defterimi açıyorum. Bir fincan badem. Bunu fincanla ölçtüm dün. Ölçtük dün, annem yaptı bunları. Böyle dövdü. Birazcık kırdı yani. Bu tam bir fincan badem. Bir su bardağı ceviz. Şöyle. Hindistan cevizi tozu. O da bir fincan. Onu da ayarladım. Burada da bir yemek kaşığı kakao var. Kakao. Ve burada da aslında 2 yemek kaşığı kakao ama biraz çok tatlı olduğu için ben 1,5 yemek kaşığı koydum. Ama siz tabii ki arttırabilirsiniz tadını. Biraz az isterseniz az koyabilirsiniz. Çok tatlı isterseniz balını çok koyabilirsiniz. Burada da fıstık ezmesi var. 2 yemek kaşığı. Şöyle.
Şimdi önce fıstık ezmesini koymakla başlıyorum. Aynen. Şeyi koyayım. Önce bir dakika arkadaşlar. Şunu ben bir karıştırayım. Ve fıstık ezmesini hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi cevizi koyuyorum. Bir su bardağı ve bademi koyuyorum, bir fincan. Bunları hemen karıştırıp geliyorum. Kakaoyu koyuyorum. Bir yemek kaşığı. Bir fincan şeyi. Ay, ay çok pardon. Elimden kaydı. Çok pardon, çok pardon, çok pardon. <laughs> Çok pardon. Ve bir yemek kaşığı balı koyacağım. Olur böyle ya. Sıkıntı değil. Düşebilir, kırılabilir. Şöyle. Hemen elimi yıkıyorum. Ve hemen karıştırıp geliyorum. Hindistan cevizini balı koydum. Bütün malzemeleri karıştıracağım şimdi hepsini. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, karıştırdım ama çok malzemeler böyle kuru olduğu için, bakın kuru oldu, toplanmadı. Bunun için ne yapabiliriz biliyor musunuz? Bunun için bir çay bardağı veya yarım çay bardağı su koyabiliriz. Ben su koyuyorum. Toplamak için bakın. Toplamak için. Veya süt de olur. Süt de olur. Ama ben su koydum. Süt de olur. Süt de. Aynen bakın toplandı. Su olur, süt olur toplamak için. Çünkü malzemeler çok kuru olduğu için toplanmadı.
Şimdi karıştırıyorum. Ay çok güzel oldu. Harika. Hemen şimdi ayarlayıp geliyorum silikona. Evet arkadaşlarım. Malzemeyi şöyle göstereyim. Yoğurdum. Çok güzel oldu. Silikonum burada. Şimdi silikonuma şekil vereceğim. Evet arkadaşlar. Hazırladım. Silikonu koydum. Şimdi malzemeyi şöyle aslında bakın nasıl yapacağım biliyor musunuz? Elime alacağım. Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Şöyle yapacağım. Aynen. Bir tane daha gösteriyorum. Önce bir elinizle şöyle yapın. Ah, niye olmadı? Küçük almam lazım herhalde. Şöyle. Niye olmuyor ya? Allah Allah. Şöyle yapabiliriz. Bakın şöyle. Bir sol eline, bir sağ eline, bir sol eline, bir sağ eline. Sonra şöyle yuvarlayacaksın. Şöyle. Benimki biraz küçük oldu yaptım. Kalıpta şekil de verebilirsiniz. Şöyle. Evet, ben şimdi bir ellerimi yıkayayım ve devam edeceğim.
Ben şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Bitireceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlarım. Tatlılarım hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Ay, şu biraz şey olmuş. Şöyle elimle yapayım. Bu da dağılmış. <laughs> Öyle olabiliyor arkadaşlarım. Bunları biraz büyük yapmak istedim. 4 adet top yaptım ve uzun uzun yaptım. Böyle bir değişik şekil vermek istedim. Bunları da böyle yuvarlak yapmak istedim şimdi ve bunlar birazcık yarım saat dolaba gidecek. Ben orada çikolatayı eriteceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ben size yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Böyle çok güzel oldu arkadaşlarım. Harika oldu vallahi billahi. <laughs> Bakalım şimdi dolaba gidecek bunlar. Ben de orada çikolatayı eriteceğim. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlarım, malzeme dondu. Şöyle göstereyim yakından. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bakın donmuş. Birbirine de yapışmış. <laughs> Şimdi burada çikolatayı erittim. Şöyle yapacağım. Çikolatayı şöyle alacağım. Bir dakika. Malzemeyi böyle alacağım ve bana bir kaşık lazım. Aynen. Şöyle bir tane alacağım. Bakın zaten donmuş. El yapışmıyor. Bunun içine atacağım. Şöyle. Sonra buraya koyacağım. Bir tane daha.
Bunu yapmaya da bilirsiniz yani. Aynen, hemen şimdi devam edip geliyorum arkadaşlar. Ama gösteremedim size ki şöyle göstereyim. Bakın böyle oldu. Bakın böyle. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlarım, çikolata ancak 5 tanesine yetti şöyle. Diğerine yetmedi. Bayağı yaptım ama yetmedi. Şöyle göstereyim, biraz kaldırayım da. Hani şöyle. Diğerlerini de Hindistan cevizine bulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir dakika. Heh, çok güzel. <laughs> Şimdi bunların donması için dolaba atacağım. Bunları da Hindistan cevizine bulayacağım. Ayıracağım şimdi bunları. Bakalım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlarım. Malzemenin çikolatası dondu. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şöyle. Işıkta geliyor ya, daha güzel olur. Heh, şöyle. Şimdi bunları çıkaracağım. Bakın size şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel. Şöyle. Şunu çekeyim, pardon. Ben göstereyim. Şimdi koyacağım. Oh, bayağı bir parçalamadan aldım. Bakın bu daha güzel olmuş. Şöyle. Ah, dağıldı bu. Şöyle yapayım. Ellerim de battı. Şöyle yıkıyorum. Çok güzel oldu, çok güzel. Aynen. Şöyle onları şöyle koyayım. Şöyle şurayı silmem lazım.
Heh. Aynen. Bakın arkadaşlarım. Çok güzel. Bunları da Hindistan cevizine buladım. Diğerlerini şöyle göstereyim. Şöyle döndüreyim. Bakın. Çok güzel. Şimdi birazdan tadına bakacağım. Bakalım nasıl oldular. Evet arkadaşlarım. Oturuyorum masaya. Şöyle. Bir dakika. Heh. Bakın çok güzel. Şöyle biraz yakından göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle bakın. Aa, çok güzel. Şimdi kamerayı hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlarım. Şimdi tadına bakacağım. Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle size göstermek istiyorum bir tanesini daha. Şöyle elime alayım. Şöyle bakın. Şöyle eriyor. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Hindistan cevizli. Hindistan cevizini buladım. Şöyle. <laughs> Ellerim battı çikolatadan. Şöyle hemen sağ elimle hemen tadına bakacağım. Bir dakika, İçini size göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın içine. Çok güzel. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Kıtır kıtır. Ay çok güzel olmuş. Harika ya. Çok güzel. Bir tane Hindistan cevizi.
Çok güzel. Bu kadar yeterli. Çok güzel. Evet arkadaşlarım. Ağzımdakini bitireyim bir dakika. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlarım. Bugünlük videom bu kadardı. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese Didim'den çok selam. Görüşmek üzere.